Kendi yaratılışını unutarak diyor Allah. Önce insan değil mi? Kendi yaratılışını inceler. Molekül yapısını, kofulları, mitokondrileri, ribozomları, her şeyi bir inceler. Ama bak ne diyor Allah? Kendi yaratılışını unutarak, kendi yaratılışını incelemeyerek, cahilce, araştırma yapmadan bize bir örnek verdi diyor Cenab-ı Allah. Dedi ki çürümüş, bozulmuşken, yani yapısı, molekül yapısı bozulmuş, dağılmış, parçalanmışken bu kemikleri kim diriltecekmiş? Kim onlara can verecekmiş? De ki onları ilk defa yaratıp inşa eden diriltecek. Bir kere yapmış mı Allah? Bir kere daha yapacağım diyor Allah. Yani yapamayan hiç yapamaz. Bir kere yaptıysa yaptığını görüyorsun ortada. Elle tutup değil mi? Gözle görüyorsun. Beş duyuyla hissediyorsun. Sen onu nasıl yok hükmünde kabul ediyorsun? Ama neden sorduğunu söylüyor Allah. Bak kendi yaratılışını unuttu diyor Allah. Kendi yaratılışı araştırmadı. Kafasını çalıştırmıyor diyor Allah. De ki onları ilk defa yaratıp inşa eden, bak yaratıp inşa eden diriltecek. O her yaratmayı bilir. Bir tek konu değil. Her yaratmayı bilirim ben diyor Allah.